Evet, önemli gelişmeler yaşanıyor değerli izleyenler. Kürdistan'dan, Türkiye'den birkaç haberle sizlerleyim. Fethullah Gülen yaşadığı Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamını yitirdiği haberleri paylaşıldı değerli izleyenler. Haber doğrulandı ve Herkul sitesi, yani Fethullah Gülen'in yayın organı tarafından da bu doğrulandı. Yankıları devam ediyor. Cenazesinin Türkiye'ye getirilmeyeceği, Amerika'da çarşamba günü, sanırsam çarşamba günü düzenlenecek bir törenle defnedileceği edileceği bilgisi geldi. Fethullah Gülen seksen üç yaşındaydı biliyorsunuz ve özellikle on beş Temmuz darbe girişiminden dolayı yargılanıyordu. İadesi istenmişti Amerika'dan. Amerika iade etmemişti. Şimdi önemli gelişmelerden biri dün yaşanmıştı. Dün Kürdistan seçimleri gerçekleşmişti değerli izleyenler. Altıncısı gerçekleşmiş. iki bin on sekizden sonra seçimler yapılmamıştı ve dün Kürdistan, Güney Kürdistan seçimleri gerçekleşti. Seçim sonuçları kesin olmamakla birlikte açıklandı değerli izleyenler. Kürdistan Demokrat Partisi K D P birinci parti oldu. kırk sandalye kazandı. Y N K, Yekitiya Niştimanın Kürdistan'ı de ikinci oldu. O da geçtiğimiz seçimlere göre sandalye sayısını arttırdı, yirmi üçe çıkardı. Yeni Nesil Hareketi on altı sandalye aldı. O da sandalye sayısını arttırdı. Sadece sandalye sayısını düşüren K D P sanırsam bir beş sandalyelik bir kayıp var ama ona rağmen birinci parti oldu Güney Kürdistan'da. Fakat tek başına hiçbir parti Güney Kürdistan'da hükümet kurma yetkisine sahip olmadı. Şimdi değerli izleyenler, bu gelişmelerle birlikte Özgür Özel biraz önce Edirne'de cezaevinde bulunan Selahattin Demirtaş'la bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşme çıkışında bir açıklama yaptı. Basına bazı bilgiler verdi. Özgür Özel bu görüşmenin esas, esas temelinin Türkiye'deki demokratikleşme, Kürt sorunu, ekonomik sorun, Orta Doğu'daki sorun, yani genel anlamıyla Türkiye, Kürdistan'da ve dünyadaki bütün sorunları Selahattin Demirtaş'la ele aldığını aktardı Özgür Özel. Özgür Özel ziyarete girmeden önce de Demirtaş'ın kendisine bir açıklama yolladı. Onun da basın aracılığıyla zaten paylaştı. O da Türkiye'de kadına yönelik şiddetin ele alınması noktasında Selahattin Demirtaş çok önemli önerilerde ve tespitlerde bulundu. Türkiye'deki barışın önünü, Türkiye'deki aslında her şeyin önünü açması gereken bir konunun kadına yönelik şiddet olduğunu, bu konuda toplumun hem kadına yönelik şiddet hem taciz, tecavüz olaylarına karşı bilinçlendirilmesi gerektiği yönünde önemli önerilerde bulundu. Okullarda ders olarak eğitmek, eğitim verilmesi gerektiği, yine erkek egemen zihniyetin Türkiye'de artık bitirilmesi gerektiği, bu konuda eğitimlerin verilmesi gerektiği noktasında Selahattin Demirtaş önemli açıklamalarda bulundu. Yine Özgür Özel Selahattin Demirtaş'la elbette ki hem olası bir barış sürecini konuştuğunu, aynı zamanda Selçuk Mızrak'la da orada biliyorsunuz ikisiyle bu konularda çok verimli bir görüşme gerçekleştirdiğini söyledi. Görüşmenin tam içeriğini tabii ki aktarmadı ama basına aktardığı kadarıyla Selahattin Demirtaş da olası herhangi bir Kürt sorun çözümünde zaten hazır olduğunu daha önce de söylemişti. Tabii ki soruldu, yani neden Bu süreçte e, Selahattin Demirtaş'ı ziyaret ettin dedi. Aslında bu benim ayağım kırılmadan önce programladığım bir şeydi. Fakat şu anda da işte Kürdistan illerine gideceğim. Onun deyimiyle Doğu ve Güneydoğu'yu ziyaret edeceğim. Ondan önce de Selahattin Demirtaş'la böyle bir ziyareti gerçekleştirmem gayet normaldir, haktır dedi. Yani bunu e, gerçekleştirmem gerekiyordu. O yüzden görüş alışverişinde bulunduk. Selahattin Demirtaş'tan bu konuda öneriler aldım dedi. Haksız yere tutulduğunu, Selahattin Demirtaş ve Selçuk Mızraklı'nın seçilmiş olduğunu, seçilmiş olmalarına rağmen evlerine yapılan baskınla gözaltına alındığını, tutuklandıklarını ve şu anda cezaevinde olduklarını aktardı. Ve bunun haksız olduğunu da dile getirdi Özgür Özel. C H P'nin olası bir çözüm sürecine yaklaşımına yönelik de sorular soruldu. Özgür Özel burada da yani eğer herhangi bir çözüm olursa biz önünde engel olmayız, katkı sunarız, yeter ki analar ağlamasın niteliğinde açıklamalarda bulundu. Şimdi değerli izleyenler, Özgür Özel'in ayrıyeten Kürdistan illerine yapacağı altı ile gidecek. Başta Van ve Diyarbakır olmak üzere. Buralarda tabii ki ne konuşacağının sinyalini vermedi. Tam olarak ne konuşacak biz bilmiyoruz ama onun verdiği mesajlara baktığımız zaman sanırsam Kürt sorununun çözümüne yönelik iktidara geldiklerinde nasıl bir çözüm önerecekleri, nasıl bir çözüm öngördüklerine yönelik belki de bir yol haritası olabilir. Çünkü bugüne kadar C H P Kürt sorunu her ne kadar inkar etmesi, etmediyse de ama Kürt sorununun demokratik yollardan çözümüne ilişkin C H P'nin bugüne kadar böyle herkesin aha tamam bu çözüm yoludur olabilir dediği bir yol haritası yok. Dolayısıyla Özgür Özel'in bu gezisinde bir yol haritasının da gündeme gelebileceği, Diyarbakır'da nasıl bir mesaj vereceği oldukça önemlidir. Çünkü herkes konuşuyor, çözüm süreci var mı yok mu, başlıyor mu başlamıyor mu, gündeme getirilmiş evet ama çözüm sürecine dair herhangi bir emare yok. Ne iktidar tarafından ne de P K K tarafından şu ana kadar çözüm sürecine ilişkin herhangi bir e, emarenin olduğunu gösteren bir açıklama biz görmedik şu ana kadar. Dolayısıyla bunun temelleri belki de atılıyor olabilir. Çünkü kamuoyunun bir baskısı var. Türkiye'deki kamuoyunun büyük çoğunluğu, yani iktidar kamuoyu hariç aslında baktığımız zaman çözümü herkes istiyor. Bir çözüm sürecinin olmasını herkes istiyor. Dolayısıyla bu, bu da biraz bir şeylere zemin hazırlıyor gibi. O yüzden hatırlarsanız Mustafa Karasu'nun bir çağrısı vardı. Yani C H P'ye, C H P'ye özellikle C H P böylesi bir süreç olursa eğer aktif olarak rol almalıdır diye, alabilir diye bir açıklama da yapmıştı. E, C H P eğer önümüzdeki dönemlerde gerçekten iktidar olma yolunda böyle bir niyeti varsa, ki öyle bir niyeti görünüyor. Şu anda birinci parti görünüyor bütün anketlerde. Öyle bir durumu varsa eğer şimdiden Kürt sorununu nasıl çözecek? İşte bunlara odaklanmalı. Yani iktidar olduktan sonra aynı eski iktidarlar gibi böyle yine yok etmeyle, efendim bitirmeyle falan tehdit etmekle, güvenlik önlemleriyle bu işler olmadığını, olamayacağını artık anlaması gerekiyor ki şimdiden toplumu olası bir çözüme hazırlaması gerekiyor. Yani ben efendim iktidar olursam benim çözüm önerim budur. Kürt sorunu demokratik yollardan bu, bu, bu yöntemlerden çözülür. Her ne kadar bugün Özgür Özel biraz meclisin varlığına, meclisin niteliğine, bu sorunların mecliste halletmesi, edilmesi gerektiğinden falan bahsettiyse de e, nihai olarak bunu resmi olarak açıklaması gerekiyor ki insanlar, Türkiye kamuoyu, Kürtler, Kürdistanlar bilsinler. Yani C H P'nin önümüzdeki dönemde iktidar olması durumunda işte bir umut var. C H P bunun sözünü verdi. İşte böyle bir yol haritası var. O yüzden belki de bir erken seçim gündemde olabilir. Artık buna karşı acaba iktidarın nasıl bir hamlesi olur, ona da bakmak gerekiyor. O yüzden Özgür Özel'in önümüzdeki günlerde yapacağı bu gezi, Kürdistan gezisi oldukça önemlidir. Diğer gelişmelerle akşam yine Adem Karacoban canlı yayında olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.